Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandan beri yapmıyorduk. Kulüple modumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kulübümüzdeki arkadaşlarla birlikte oynuyoruz arkadaşlar. Tahsinson T V, sizler de kulübüme gelebilirsiniz arkadaşlar. Ee, bir tane arkadaşımız e, kul-, bir tane harita oluşturmuş. Troll map oluşturdum dedi abi dedi. Ben de dedim oynayalım o zaman dedim. Neden oynamayalım dedim. Sosyopi oluşturmuş. Şimdi şöyle bir hazırımızı verdik. Diğer arkadaşlarımızın da şimdi hazır vermesini bekliyoruz arkadaşlar. Sizler de Tahsinson T V'ye, e, kulübümüze katılarak, e, benimle birlikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. E, şu anda, e, bir milyon dört yüz kupadayız. E, dört yüz bin kupadayız. Daha da arttırmayı düşünüyoruz. Bakalım ne olacak? E, bu arada arkadaşlar, e, dört bin abone olduk. E, daha da arttırmanızı istiyorum arkadaşlar. beş bin olur muyuz? Haydi bakalım yağdırın arkadaşlar aboneliklerde. Bunu da dedikten sonra şimdi başlıyoruz abi. Haydi bismillah. Şimdi bu haritada şimdi ilk baş ben Jackie'yi aldım bu arada. Jackie'yi aldık ama Jackie burada iyi mi kötü mü hiçbir fikrim yok ya. Şöyle bir aa burada yok, tamam tamam şuradan hemen. Şuradan zıplayabilirim. Zıplıyorum abi. Kim var? Vallahi birisi varsa beni yedi kesin. Kesin beni yedi. Hayır. Hayır. Shelly bak. Shelly'yi almışlar. Burada Shelly iyi gidebilir. Shelly iyi gidebilir. Bull iyi gidebilir bu haritada. Bakalım. Diğer arkadaşlarımızı izleyelim bakalım neler oluyormuş. Şöyle bir dört beş oyun atalım bakalım. Aa, İsa'yı aldı. Sosi burada. Diğer arkadaşlarımıza bir bakalım. Golem. O altı yüklü Edgar. Edgar da iyi gidebilir evet. yedi yüklü oldu Edgar. Burada Bo'yu da almışlar. Bo da iyi olabilir. Oo, üç kişi kaldı. Aa, şimdi Berkay ile Berkay J K ile Sosijopi kaldı. Bakalım ne olacak. Şimdi ikisi de birbirlerini bekliyorlar. dört kişi izliyor, beş kişi izliyor bu arada. Şu anda oradan atlaması gerekiyor. Ortalara doğru gelmesi için. Herkes bekliyor şu anda. Bakalım ne olacak. Şöyle bir bakalım. Aa, Sosi atladı oraya. Aa, dur bakalım ne olacak. altı yüklü. altı yüklü ne olacak? Nereye gidiyor? Acaba o da nereye gidiyormuş? Şuradan yeşil yer bu tarafa gidiyormuş, tamam. Bu arada şuradaki çatışmaya bakalım bir. Şu anda aa, çok uzak. Uzakta Shelly işe yaramaz. Shelly'yi aldı Berkay. Berkay'ı tebrik ediyorum. Ben buradan Edgar'ı alacağım bu arada. Edgar'la ne yapabiliriz? Bir bakalım. Edgar'ı bir alalım abi. Edgar neredesin?
Edgar'ı bulamıyoruz abi. Bu arada kırk dört tane karakterim var arkadaşlar. Bunu da görmüş olursunuz. Ee, Edgar nerede? Edgar? Ha tamam. altı yüz otuz iki kupaymış Edgar. Hemen hazır verdik. Şimdi diğer arkadaşlarımızın hazır vermesini bekliyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuzda beraberiz arkadaşlar. Edgar'ı aldım bunda. Oo, güzel yerde başladım. Hemen şuradan aksesuarımıza bir basalım. Aksesuarımızı dolduralım. Hemen ortaya doğru gideceğim bunda. Şöyle bir hop. Buradan şuraya doğru gittik. Tamam. Burada birisi var mı? Evet var. Hayır ya. Facia, facia, facia. Herkes Edgar almış bu arada. Bir bakalım, izleyelim. dokuzuncu oldum bu arada. <laughs> Şuraya bir bakalım. Şimdi Shelly'yi de alabilirim. Shelly'yi de bir deneyelim. Ama Edgar'la istediğimizi elde edemedik. Bir Edgar bir, bir kez daha deneyeceğiz. Zengin Page diyor. Oo, facia aldı. Altı yüklü. Aa, Brawler'la aa, Sosi. Şurada neler varmış? Kim varmış? Berkay var. Berkay da Amber'i almış bu arada. Şuradan facia da ee, şeyi almış. Edgar'ı almış. Şöyle bir bakalım. Surge almış İsa'da. İsa'yı İsa'yı biraz izleyelim şöyle bir. İsa ne? Aa, burada bu arada fight mı var? Yok. Tamam. İsa ile Aa, dur. İsa gördü. İsa Amber alacak mı? Amber alamadı. iki yüz. Ya! İsa ne yapacak bakalım. İsa. Aa, bakalım. Sosi altı yüklü Sosi. Burada yedi yüklü faciayı aldı. İsa hadi be. İsa'yı destekliyorum hadi be. Ah be İsa be. İsa'nın orada almasını istedim, olmadı. Şimdi buradan ben bir Edgar'ı bir daha deneyeceğim Edgar'ı. Tamam. Şimdi diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekleyelim. Evet arkadaşlar, üçüncü oyunumuzla birlikteyiz arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız bunda. İstediklerimi elde edemedim iki oyun, iki maç boyunca. Şimdi şöyle bir şunu alacağım abi. Abi burada bekleyeceğim. Şurada duracağım. Millet buraya doğru atlayacaktır. Ben, ben atlayayım hatta şuraya. İki tane yükü daha alayım. Gel buraya abi. Aa, Dynamike alamadık. Tamam. Şunu da alayım. Ben şuradayım abi. Birisi buraya gelirse abi hemen yiyeceğim onu abi. Bu arada Stu'yu almışlar. Bak Stu'yu, Stu'yu da alıyorlar. Gel buraya. Oo, Superman Stu.
Ben buradayım abi, şimdi dur. dört yükümüz var. Bakalım ne olacak. Abi burada da kimse gelmiyor ki. Aa, Berkay geldi. Allah. Şöyle bir alayım ben bunu. Altı yüklü. Allah. Kaçtım. Yanlışlıkla oldu. Hayır ya. Hayır ama şeyde de güzeldi. Ee, Edgar'la iyi, bir tık iyi oynayamadık ama güzeldi yine. Şimdi bir de Shelly ile deneyelim ya. Shelly ile. <clears throat> Shelly ile şöyle aksesuarını da şunu da seçelim. Şunu da bakalım bir neymiş. Ee, iyileşme. İyileşmeyi alalım ya, tamam. Evet, şimdi hazırı basalım hemen. Diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekliyoruz. Hemen başlayacağız sanırım. Evet arkadaşlar, böyle videoları sürekli çekiyoruz. Sizler de kulübümüze gelerek, katılarak bunu sizlerle birlikte de oynayabiliriz arkadaşlar. Şimdi Shelly ile şu bir yükümüzü ilk baş bir alalım. Tamam, bir yükümüzü aldık. Ben buradayım abi. Buraya birisi gelirse abi alıyorum hemen. Uy, facia atladı. Gel buraya abi. Fight yapalım. Birisi geliyor mu? Birisinin gelmesi yok mu? Buraya doğru atlayacaklar mecbur abi. Şimdi beklemedeyiz şu anda. Şu anda ben bekliyorum abi. Beklemedeyim. Ha, geliyor El Primo. Gel El Primo. Abi ne yapıyorsun El Primo? Oh shit. İsa'yı aldık. İsa, buradan selamlar olsun İsa'ya da. Şöyle bir... Ben buradayım. Tamam, ben buradayım abi. Birisi gelirse şimdi. Facianın yedi yükü var. Golem. Golem ve facia kaldı sanırım. Facia ile V S atacağız. O buraya doğru atlayacaktır diye düşünüyorum. Vallahi beni görüyorlarsa da. Woohoo! Birinci olduk. <laughs> Shelly ile birinci olduk. Tamam, güzel. Son bir oyuna daha geçelim. Bunda farklı bir e, bulu alacağım bunda ya. Bunda bir bulu deneyeceğim ya. Bulu nasıl olur bilmiyorum ama şunu mu alalım? E, düşürdüğünde kalkan diyor. Sağlığın düştüğünde yok, şunu alalım, tamam. Şimdi buradan da tamam, bu olsun, evet. Hazırımızı verdik. Şimdi arkadaşlar diğer arkadaşlarımızın da hazır vermesini bekliyoruz.
Evet arkadaşlar, başladık yine. Bakalım kaçıncı, beşinci bir oyunumuz. Son oyunumuz bu da. Bakalım son oyunumuzda ne yapacağız. Şöyle şu bir taneyi alalım abi. Yine aynı yerden başladım. Buraya gelen olursa abi alacağız abi. Bull'u seviyoruz abi bu bölümde. Bilmiyoruz yani ne yaparız bilmiyorum da. Şöyle fa Oo, orada bir tane şey var. Edgar var. Atla buraya Edgar. Edgar atla, al almaya çalışacağız seni daha. Allah, buraya Surge geldi. Surge güle güle. Güle güle Surge. Bull'la bir deneyelim bakalım. Bu zaten her tarafta çalılıklar olduğundan dolayı e, daha rahat bir... O golem var burada. Oh my god, kaçtık. Kaçtık, kaçtık, kaçtık. Ben buradan zıpladım. Çok zıpladım herhalde ya. Ben bu, bu arada kimler var şu anda? Önüme birisi çıkmaz diye umuyorum. Şöyle bir gidelim ya. Buraya birisi atlayacak, elbette atlayacak. Woohoo! Hayır ya, hayır, ultisi doluymuş Shelly'nin ya. Ultisi, ultisi doluymuş. Dur izleyelim bakalım kim kazanacakmış. Aa, burada bak zengin Page'le Berkay kapışıyor. Berkay aldı. Helal olsun Berkay. Burada kim var? Golem'le Sosi. Ee, hadi hadi Golem. Ah be, Golem'in almasını isterdim orada. Çünkü düşük düşük şeyle alabilir mi diye düşündüm. Yükle alabilir mi diye düşündüm. Sosi aldı Berkay, adamsın. Yüksek yüksek jet, jeton da değil. Ne deniliyor onun ismine? Yüklü, aynen. Yüksek yüklülerin kazanmasını çok fazla istemiyorum ondan dolayı. Aa, bu arada Brawler kaldı. Brawler Berkay'la, Berkay için rahat bir galibiyet oldu. Tebrikler Berkay. Güzel. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.